Arkadaşlar merhaba. Sizlere LG marka televizyonlarda ikinci yöntem olan TRT'de şifre yayınları, frekans bilgileri nasıl girebilirsiniz, nasıl aktif hale getirebilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar, televizyonumuza uydu ayarlarına giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir uydumuz var. Ve bu uydumuzun üzerinde ne kadar değişiklik yaparsanız yapın hiçbir şekilde frekansları güncelleyemiyorsunuz. Bu sebepten dolayı aslında bizim buraya şu artı kısmından ikinci bir uydu eklememiz gerekiyor. Şöyle hemen alt kısma geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan TürkSat 42 0E'yi seçiyorsunuz. Buraya ikinci kısma ekliyorsunuz arkadaşlar. Bu eklediğiniz kısımda tıklayarak üzerine gördüğünüz gibi burada şu anda çekim sinyal gücü 0 görünüyor. Fakat bunu nasıl %100'e getireceksiniz onu göstereceğim. Şimdi burada transponder kısmında 11.794'ü bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Listemiz de bayağı kalabalık. Evet, buradan arıyoruz. Arıyoruz. Şimdi buradan bulalım. Yukarı çıkalım biraz. Evet, şuralardaydı. Evet, buna basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra gördüğünüz gibi sinyalimiz hala sıfır gözüküyor. Ne yapacağız? Hemen şurada bir ayarımız var. Bakın şu. Bu kapalı ya. Bunu A seçeneğine getireceğiz arkadaşlar. Buna basalım. Ve gördüğünüz gibi sinyal gücümüz %100 oldu. Evet, %100 oldu. Şu anda çekim gücü oldukça başarılı. Ne yapacağız? Buna tamamlandı diyeceğiz. Ve ikinci uydumuzu da buraya eklemiş olduk. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Onu göstereceğim. Ve tekrar kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Buradan geriye gideceğim. Geriye basacağım. Geriye gideceğim tekrardan. Şuradan arkadaşlar manuel ayarlama diyeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir ekran açıldı. Açılan ekranın altında transponder kısmı var gördüğünüz gibi. Bu kısma basacaksınız arkadaşlar ve bu kısımda 11.794'ü bulacaksınız. Evet, bakalım. Evet, bulduk. Evet, bulduktan sonra şurada arkadaşlar güncelleştir var hemen ekranda gördüğünüz gibi. Güncelleştire bastığınız zaman evet bütün yayınların tamamı gelecek. TRT 4K gelecek, TRT HD gelecek, TRT Spor gelecek, hepsi gelecek arkadaş. Bu şekilde yapmanız yeterli ve bu şekilde de yaparak da TRT'nin şifreli yayınını açmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, her bilgi paylaşmaya değer diyorum. Bu bilgiyi de sizinle paylaşıyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenip destek olursa kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.